Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrar halihazırda olan projelerimizi bildirmek için bir yayın başlattım. Devam eden, yeni gelen randevulu araçlarımız var. Teslim olacak olan araçlarımız var. Bununla alakalı kısa bir paylaşım yapmak için sizlerle beraberim. Biliyorsunuz ki geçen hafta paylaştığımız bir tane F on aracımız vardı. Bu aracımızın ön arka tamponunda kılcal çizikler mevcuttu. O yüzden e, söküm işlemini gerçekleştirip boya atölyemizde yenileme aşaması yapılmıştı. Gördüğünüz üzere ön arka tamponu tamamen boya restorasyonu işlemi gördü. Tüm hataları üzerinden giderildi ve hiçbir kusur kalmamıştır. Aynı zamanda aracımızın detaylı iç temizliği yapıldı. Deri bakımı yapıldı, deri temizliği ve deri cilası yapıldı. Aracımızın jantlarında çok fazla demir tozu mevcuttu. O yüzden jant temizliği de yapıldı. Jant temizliği yapıldıktan sonra tabii ki motorumuzda unutmadık. Çok detaylı Würth'ün ürünleriyle detaylı motor temizliği yapıldı. Her aksamı ayrı ayrı, ayrı ayrı ürünlerle tamamen koruma altına alındı. Bu aracımız teslimata hazır bir araçtır. Yarın kısmetse teslim olacak sahibine. Bir diğer randevulu aracımız da yeni iki bin yirmi bir model Volkswagen Passat'ımız var. Bu Passat'ımızın çok güzel bir rengi var. Ama bu rengi de korumak için çok ciddi bir parlaklığa ihtiyacı var. O nedenle bu aracımız detaylı gyeon seramik ile koruma altına alacağız. Seramik kaplama yapılacak. Ayrıyetten motor kaputuna şeffaf P P F folyo işlemi uygulayacağız. Daha önceki bahsetmiş olduğum P P F folyomuz biliyorsunuz ki üç yıl garantiliydi. Bu üç yıl garantili olan folyomuz motor kaputunda çok etkili hale gelecek. Çünkü tüm kılcal çiziklerden, taş vuruklarından tamamen koruma altına alınmış olacak. Müşterimiz diğer geri kalan aksamını da seramik kaplamayı tercih etti. Biz de o doğrultuda kendisine ver, vermiş olduğumuz destekle gyeon ile tamamen koruma altına almış olacağız. Aracımız zaten daha yeni bir araç olduğu için içerisinde herhangi bir işlem yapmayacağız. Sadece dış etkenlerden korumak amaçlı tamamen Gyeon seramik ile ve P P F folyo, şeffaf folyo ile koruma altına alacağız. Bir diğer randevulu gelen aracımız daha var. Bu aracımız da, e, geçmiş tarihlerde arka tamponunda bir boya işlemi görmüş. Bu boya işlemi düzgün yapılmadığından şu anda vernik atması var. Vernik atması da, e, olduğundan sebep arka tamponumuzun söküm işlemini gerçekleştireceğim. Yeniden düzgün bir şekilde boya işlemi yapılacak. Ondan sonra tekrardan montaj işlemini görecek. Ve bu araba geçmiş tarihlerde, e, yine bizde misafirimizdi. Takriben yedinci ayda bizdeydi. Hatırlarsanız eğer bu aracımıza da gyeon ile seramik kaplama işlemi yapmıştık. E, aradan yaklaşık bir üç dört ay geçmesine rağmen boyasını çok güzel korumuş. Bugün gerçekten çok iyi bir analiz etmiş olduk boyayla alakalı. Şu anda boyasında herhangi hiçbir pürüz veyahut da bir kılcal çizik mevcut değil. Tamamen tertemiz bir durumda. Dördüncü projemizde hatırlarsanız eğer bu aracımızı takipte kalın demiştim. Bu aracımızda söküm işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu anda bu aracımızın dışındaki bütün aksamlar, yani görmüş olduğunuz tamponlar, çamurluktaki dodikler, kapı dodikleri hepsi ayrı ayrı söküm işlemini gerçekleştirdim. Daha da devam edeceğiz açıkçası. Çünkü daha iç trim aksamlarında da ciddi bir yenilikler olacak, değişiklikler olacak. Ee, bu projemiz uzun sürecek bir proje. O yüzden bu aracımızla takipte kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.